Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı üçüncü dönem sınavı yirmi Temmuz iki bin yirmi dört seçmeli tarih bir ve iki. Birinci oturum yüz otuz altı, seçmeli tarih iki. Soru bir. Avrupa'da ortaya çıkan milliyetçilik ve özgürlük akımlarını önleyebilmek için Viyana Kongresi'nde kurulan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Feodal sistem, B. Metternich sistemi, C. Parlamenter sistem, D. Merkantilizm sistemi. Doğru cevap B. Metternich sistemi. Soru iki. Nokta nokta başlattığı ayaklanma sonucunda bağımsız bir Yunan devleti kurulmuştur. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Ermenilerin, B. Bulgarların, C. Rumların, D. Arnavutların. Doğru cevap C. Rumların. Soru üç. Mısır valisi iken Osmanlı Devleti'ne karşı isyan eden devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Gazi Osman Paşa, B. Ahmet Muhtar Paşa, C. Said Halim Paşa, D. Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Doğru cevap D. Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Soru dört. Islahat fermanında devlet hizmetlerine, askerliğe ve okullara ayrım gözetmeksizin tüm tebaa kabul edilecektir kararı aşağıdakilerden hangisine verilen önemi gösterir? A. Halkın eşitliğine, B. Mülkiyet hukukuna, C. Medrese eğitimine, D. Ticaretin gelişmesine. Doğru cevap A. Halkın eşitliğine. Soru beş. Padişah kutsaldır ve icraatlarından dolayı sorumlu tutulamaz. Vekillerin tayin ve azli, yabancı devletlerle sözleşme yapılması, savaş ve barış ilanı, kara ve deniz kuvvetlerinin kumandası, meclisi umuminin toplanması ve tatili, heyeti mebusanın feshi, padişahın mutlak haklarındandır. Kanuni Esasi'nin bu maddelerine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. Yabancı devletlere tanınan kapitülasyonlar genişletilmiştir. B. Veraset sisteminde değişiklik yapılmıştır. C. Meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilmiştir. D. Padişahın devlet idaresindeki geleneksel otoritesi korunmuştur. Doğru cevap D. Padişahın devlet idaresindeki geleneksel otoritesi korunmuştur. Soru altı. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın sonucunda imzalanan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? A. Pasarofça, B. Ayastefanos, C. Kasrı Şirin, D. Balta Limanı.
Doğru cevap B. Ayastefanos. Soru yedi. İttihat ve Terakki Cemiyeti aşağıdakilerden hangisinin sonucunda Osmanlı Devleti'nde iktidarı ele geçirmiştir? A. Bab-ı Ali baskını, B. Kırım Savaşı, C. Vakayı Hayriye, D. Patrona Halil İsyanı. Doğru cevap A. Bab-ı Ali baskını. Soru sekiz. İkinci Abdülhamid'in halifelik kurumunun gücüne dayanarak savunduğu fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Batıcılık, B. Türkçülük, C. İslamcılık, D. Osmanlıcılık. Doğru cevap C. İslamcılık. Soru dokuz. Avrupalı devletlerle giriştiği savaşları kaybeden Osmanlı Devleti, Avrupa'daki teknik gelişmelerden ilk defa hangi alanda yararlanmaya başlamıştır? A. Mimari, B. Askeri, C. Sağlık, D. Tarım. Doğru cevap B. Askeri. Soru on. Osmanlı Devleti, Balkanlardan göç eden Türklerin düzenli bir şekilde Anadolu'ya yerleştirilmesi için aşağıdakilerden hangisini yayımlamıştır? A. Senedi İttifak, B. Tanzimat Fermanı, C. Muharrem Kararnamesi, D. İskan-ı Muhacirin Nizamnamesi. Doğru cevap D. İskan-ı Muhacirin Nizamnamesi. Soru on bir. Osmanlı Padişahı ikinci. Mahmud, İstanbul'da görülen kolera salgınının yayılmasını engellemek için Kız Kulesi'nin karantina hastanesine dönüştürülmesini sağlamıştır. Daha sonra yaşanan veba salgını sırasında da hastaların bir kısmı bu hastanede tecrit edilmiştir. Osmanlı Devleti'nde ortaya çıkan bu gelişmelerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. Büyük şehirlerde batı tarzı modern hastaneler inşa edilmiştir. B. Nüfusun büyük kısmı salgınlar sonucu hayatını kaybetmiştir. C. Koruyucu sağlık önlemleri uygulanmaya çalışılmıştır. D. Salgının yayılmasını engellemek için halka aşı yapılmıştır. Doğru cevap C. Koruyucu sağlık önlemleri uygulanmaya çalışılmıştır. İkinci oturum yüz otuz beş seçmeli tarih bir. Soru bir. Safeviler Ferhat Paşa Antlaşması'ndan sonra İpek ihracatını yasaklayarak Osmanlı Devleti'ne büyük zarar vermiştir. Bunun üzerine Osmanlı Devleti karşı önlem olarak İran'ın çok ihtiyacı olan kıymetli madenlerin ve bakırın İran'a ihracatını yasaklamıştır. Bu bilgide Safeviler ile Osmanlı Devleti arasında hangi alanda yaşanan mücadele vurgulanmıştır? A. Askeri, B. Siyasi, C. Ticari, D. Hukuki.
Doğru cevap C. Ticari. Soru iki. Poltava Savaşı'nda Rusya'ya yenilen İsveç Kralı Demirbaş Charles'ın sığındığı devlet aşağıdakilerden hangisidir? A. Osmanlı, B. Fransa, C. Lehistan, D. Avusturya. Doğru cevap A. Osmanlı. Soru üç. Osmanlı Devleti bin yedi yüz on sekiz yılında imzalanan nokta nokta antlaşması ile kaybettiği yerleri geri alma umudunu yitirdi ve Avrupa'daki mevcut topraklarını korumaya yönelik savunma esaslı bir siyaset izlemeye başladı. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Yaş, B. Vasvar, C. Pasarofça, D. Belgrad. Doğru cevap C. Pasarofça. Soru dört. Alman din adamı Martin Luther'in düşüncelerini benimseyen Hristiyanlara verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? A. Ortodoks, B. Katolik, C. Süryani, D. Protestan. Doğru cevap D. Protestan. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisiyle Avrupa siyasetinde dini etkenlerin yerini modern diplomasi kuralları almaya başlamıştır? A. Vestfalya Barışı, B. Bahçesaray Antlaşması, C. Viyana Kongresi, D. Paris Barış Konferansı. Doğru cevap A. Vestfalya Barışı. Soru altı. Osmanlı'da Yeniçeri isyanları sonucunda sık sık padişah değişikliği yapılması ve önemli devlet adamlarının idam edilmesi öncelikle aşağıdakilerden hangisini olumsuz etkilemiştir? A. Bütçe harcamalarını, B. Merkezi otoriteyi, C. Ordunun modernleşmesini, D. Bilimsel gelişmeleri. Doğru cevap B. Merkezi otoriteyi. Soru yedi. Osmanlı Devleti'nde Avrupa tarzında ilk yenileşme hareketleri hangi devirde görülmüştür? A. Fetret, B. Lale, C. Tanzimat, D. Meşrutiyet. Doğru cevap B. Lale. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde yangınlara karşı kurulan itfaiye teşkilatıdır? A. Sekbanlar, B. Cebelüler, C. Leventler, D. Tulumbacılar. Doğru cevap D. Tulumbacılar. Soru dokuz. Fransız İhtilali öncesi Fransa'da halk genel olarak ayrıcalıklı ve ayrıcalıksız olmak üzere iki sınıfa ayrılıyordu. Ayrıcalıklı sınıf din adamları ve soylulardan, ayrıcalıksız sınıf ise burjuvalar ve köylülerden oluşuyordu. Bu bilgide Fransa ile ilgili aşağıdakilerin hangisinden bahsedilmiştir? A. Eğitim anlayışından, B. Diplomatik ilişkilerinden, C. Toplum yapısından, D. Ekonomik gücünden.
Doğru cevap C. Toplum yapısından. Soru on. Osmanlı Devleti'nde üçüncü Selim döneminde girişilen ıslahat hareketlerinin bütününe verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? A. Vakayı Hayriye, B. Nizam-ı Cedid, C. Senedi İttifak, D. İttihad-ı Osmani. Doğru cevap B. Nizam-ı Cedid. Soru on bir. Sanayi İnkılabı sonrasında Avrupa'da burjuva sınıfı soyluların yerini almıştır. Ekonomik gücüne dayanarak siyasal yapıda da hak arayışları içine giren burjuvalar ile krallar arasındaki denge burjuvalar lehine değişmiştir. Artık burjuvalar kralın yetkilerini sınırlandırarak siyasi haklar elde edebilmenin mücadelesini vermeye başlamıştır. Bu durum Avrupa'da aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıkmasını sağlamıştır? A. Anayasal monarşinin, B. Derebeylik rejiminin, C. Skolastik düşüncenin, D. Teokratik yönetimin. Doğru cevap A. Anayasal monarşinin.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.